Merhaba arkadaşlar, Kırklareli Üniversitesi 1. Sınıf Görsel Programlama Mersenne Sınıfı ödevimi yapacağım. Ben Hakan Tekneci. İlk olarak tasarımımızı bu şekilde yaptık. İki tane text box, iki tane label, bir tane list box, bir tane de butondan oluşuyor. Buradan butonun üstüne tıkladığımızda buton bir click'in içine yazacağız kodları. İlk olarak değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Int sayı 1, sayı 2 ve x şeklinde. Sonrasında diğer değişken değerlerini tanımlıyoruz. Double Mersenne. Büyük sayılarda double kullanılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Mersenne eşittir 2 ve bool asal değeri tanımlıyoruz. Sonrasında sayı 1 eşittir convert to int 32 olacak. Şuradan bulalım. Sonrasında textbox 1 nokta text şeklinde burayı kapatacağız. Sayı 2 eşittir. Aynı şekilde bunu da yazacağız ama textbox 2 olacak bu sefer. Text'leri yanlış tanımlamışız. Onu düzeltelim. Baştan silip yazmamız gerekiyor bu durumda. Evet. Çünkü harfe duyarlılığı var sistemin. Bunları da tanımladık. Sonrasında bir if döngüsü açıyoruz. Sayı 1 büyüktür sayı 2 olacak şekilde. Süslü parantezimizi açıyoruz. X eşittir sayı 1. Sonrasında sayı 1 eşittir sayı 2'ye. Sonra sayı 2 eşittir x'e olacak.
Bu döngü bittikten sonra şuraya bir for döngüsü açıyoruz. For parantez içinde int i eşittir sayı 1 olacak. Sonra i küçük eşittir sayı 2 noktalı virgül i artı artı olacak şekilde. Şimdi for döngüsünün içine geliyoruz. Süslü parantez açıyoruz. Asal eşittir true. Yani asal değerin doğru mu yanlış mı olduğunu kontrol edecek bu for döngüleri. For döngüsü daha açacağım şimdi. For int j eşittir 2 2 noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Sonra j küçüktür i'den. Bu dolayda j'yi 2 artır diyoruz. Sonra bu for döngüsünün içine de geliyoruz. If döngüsü açıyoruz. I yüzde j küçük j, evet bu eşit eşit 0. Eğer böyleyse de, yani ise, if eğer ise anlamında asal eşittir false. Burada doğru mu yanlış mı olduğunu kontrol edecek kod. Sonrasında bir if döngüsü daha açıyoruz. Bu sefer asalın true olduğunu bulacak. Yani her iki ihtimalde deneyecek sırayla kodumuz. Süslü parantezimizi açtık. Tekrardan for döngüsü. Yukarıdakine benzeyen bir döngü yazacağız şimdi. Int j eşittir 1 1 noktalı virgül j <clears throat> bu sefer küçüktür i'den diyeceğiz. Sonra j'yi artı artı yapacağız bu durumda.
For döngüsünün içine gelelim. Mersenne tanımlamıştık. Eşittir Mersenne çarpı 2 olacak burası. Sonra burayı bitirdikten sonra yine bir for döngüsü açıyoruz. Metodumuzu yapılacak işlemi içine yazıyoruz. Küçüktür Mersenne artı artı diyoruz. Sonrasında süslü parantez if döngüsü açılıyor. Evet. Mersenne eksi 1 yüzde j eşittir eşit eşit 0 olacak şekilde. Alta geliyoruz. Yeni bir döngü. Döngü değil, bu sefer metot yazacağız gibi bir şey olacak. If döngüsünün altına. Hatta şurayı sileceğiz. Asal düzeltelim. Yanlış yere geliyor. Şunun arasına gelsin. Asal eşittir false. 2 nokta. Bura bittikten sonra şurada if asal eşittir true eşit eşittir true diyeceğiz. Sonrasında bir süslü parantez açıp arasına yazacağız. Listbox 1 nokta items nokta add iki tane parantez bu şekilde Mersenne eksi 1 nokta to string diyeceğiz yazıya çevirmesi için.
Bir parantez daha, sonra iki nokta. Bunun altına, buradaki süslü parantezin altına Mersenne eşittir 2 2 noktalı virgül yazıyoruz ve kapatıyoruz. Bir daha kapatıyoruz. Bir tane daha kapattığımız zaman çalışması lazım kodumuzun. Bakalım, hata veriyor.